Benim vatanıma, vatanım sayarak gerçek anlamda bir çivi çakıp birine faydası olan herkesten Allah razı olsun.
Biz bugün burada Isparta'da aslında tarihinde bir ilki gerçekleştiriyoruz.
E, Alman hocalar bunu bilirler yani Türkiye'de e, kangalın sürüleri korumada etkinliğini hep kendileri çiftçilerine anlatırlar.
Bir defa e, çobanın can dostu, yoldaşı, arkadaşı, hepsinden önemlisi de mesai arkadaşı.
Hangisini sevmek istersin? Bu, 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 bu. Hepsi senin. <laughs>